Kıymetli kardeşlerim, bayram kardeşliğin, sevginin, merhametin simgesidir. Bayram yetimleri sevmektir. Merhum Alvarlı Efe Hazretleri dediği gibi, can bula cananını bayramu bayram ola, kul bula sultanını bayramu bayram ola, hüznü keder def ola, dilde hicap raf ola, cümle günah af ola, bayramu bayram ola. Mevla bizi affede, gör ne güzel id ola, cürmü hatalar gide, bayramı bayram ola. Enes bin Malik radıyallahu anh şöyle rivayet etmektedir. Müminin beş bayramı vardır. Günah işlemeden geçirdiği her gün onun bayramıdır. Şeytanın hile ve kötülüklerinden emin olarak iman ve şehadetle ruhunu teslim etmesi onun bayramıdır. Kıyametin korku ve dehşetinden emin olup sıratı geçmesi onun bayramıdır. Cehennem ve azabından kurtulup cennete girdiği gün onun bayramıdır. Cennete girdikten sonra kulun Rabbul Alemine nazar ettiği cemal-i ilahi ile müşerref olduğu gün müminin bayramıdır. Ne mutlu dünyevi ve uhrevi bayramlara erişenlere, hayırlı bayramlar diliyorum değerli kardeşlerim.